Evet arkadaşlar, bugün size bir oyun göstereceğim. Yani şimdi siz aranızdan her türlü maden oyunlarını seven kişiler vardır. Şimdi maden oyunlarının en güzelini açacağım size. Dış görünüşü o kadar öyle kötü olabilir ama oynayışı çok güzel. Çok keyifli, elinizden bırakamazsınız. Ama bende de daha çok güzel oyunlar olduğu için bunu biraz unutabiliyorum bazen. Yardıma mı ihtiyacım var? Bizimle Community Fire Games.com adresine iletişime geç diyor orada. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Açılmak üzere. Açıldı. Şu anda ben yokken işçilerim çalışıyordu arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi bunda yeni kuyu asansörü ve şey var. Bundan madeni kazıp para kazanıyorsun. Para kazanarak yeni madenler açıyorsun. Yeni işçiler alıyorsun. Bunun da yöre bu. Şimdi arkadaşlar ben para 960p toplamam lazım ama bende 142p var. Bu yüzden de <coughs> çok toplamam lazım. <coughs> Şimdi arkadaşlar benim işçilerim burada duruyorlar. Ama ben durmasını istemiyorsam, diyelim ben durmasını istemiyor muyum? Şuraya görevlendirilmemişe basarım. Artık o orada olmaz. İşçiler çalışmaz mı? Yok, çalışır ama nasıl çalışır? Sen işçilere dokunursan. Diyelim bu da deneyelim. Görevlendirilmemiş dedik. Oradalar. İşçiler geldi, orada bizi bekliyorlar. Ben üstüne basarsam işçilerin, işçiler çalışmaya devam eder arkadaşlar. Ben bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar bazıları bu oyunu elinden düşürmüyor. O yüzden kendisi dokunarak çalıştırıyor. Bile bile daha keyifli olduğu için. Ama ben başka oyunlarla da uğraşıyorum. Her zaman tabletimle oynayamıyorum. O yüzden böyle bak, gördüğünüz gibi maden oyunu var. Çok güzel bir oyun. Şimdi biz seviye artıra basıyoruz. Şimdi burada diyelim bunun seviyesini arttırmak istiyorum. Şuraya basıyorum. Seviyesi artıyor arkadaşlar. Şundan mı seviyesini artırmak istiyorum? Şuraya basıyorum. Seviyesi artıyor arkadaşlar. Diyelim hepsinin seviyesini arttıralım bir tane. Gördüğünüz gibi B yüksek olduğu için olmuyor fazla. Gördüğünüz gibi bak görüyorsunuz.
Yok, bunu güçlendirmek istemiyorum. Bunu hiç istemiyorum. Bunu güçlendirirsem zaten param çok az kalır. Bunu güçlendirmem çok zor. O yüzden bunu tek kişi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuzu gördünüz. Güzel bir oyun. Böyle burada böyle gözüktüğüne bakmayın. Normalde çok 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 daha iyi bir oyun. Siz yeter ki yükleyin, gerisi size kalmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.